Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uçurtma tanıtımı yapacağız arkadaşlar. A yüz birden aldığımız bir uçurtma on T L'ye aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bunu açmıştım ama içine dokunmadım. Şöyle arkadaşlar, şöyle gösterelim desenini. Deseni baykuş deseni. Şöyle de açalım. Arkadaşlar baykuş deseni niye aldınız derseniz bir sürü desen vardı. Ben baykuşu niye aldım? Bunu gökte uçuracağımız için gökte de kuşlar uçar. Öyle bir mantık yattı kafama. Onun için aldım. Şöyle hemen çıkartalım. Şöyle iki tane de çubuğu varmış. Şöyle arkadaşlar ipini ilk önce size bir tanıtayım, göstereyim. Şöyle bir tane ipi var. Uzun bir ip. Çok ince ama. Çok ince bir, bir ip. Şöyle iki tane de çubuk var. İnce bir çubuk. Yapmasını bilmiyorum arkadaşlar. Sizinle beraber inşallah güzel bir sonuca varırız. Şöyle bir arkadaşlar bir size göstereyim. Arkadaşlar böyle bir uçurtmamız var. Ben de bir bakayım. Evet arkadaşlar. Bir tane mavi bir e, kurdele diyeyim. Mavi bir ipimiz var. Kurdelemiz var. Sizce bu mavi ip buna uymuş mu yoksa uymamış mı? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şöyle arkadaşlar arkasını da göstereyim. Artık yapımına başlayalım arkadaşlar. İki çubuk sanırım bu işlere yarıyor. Az çok biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şeffaf bir yer var. Çubuğu e, buraya yerleştiriyorsunuz. Şöyle. Bir tane de arkadaşlar böyle bir siyah yerimiz var. Onu da şöyle bir yerleştiriyoruz. Biraz zor oldu. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde hemen hızlıca geçelim burayı. Şöyle bir şekilde. Ama arkadaşlar kaliteli bir e, demire benziyor. Evet arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Arkasını da göstereyim. Şunlara ek yaptık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ipini niçin takmıyorsunuz diyeceksiniz. Arkadaşlar ben normalde Gaziantep'liyim. Ben Trabzon Uzungöl'e tatile geldim arkadaşlar. Buradan da Gaziantep'e biz arabayla gideceğiz. Arabayla e, şey kopar falan diye yapmadım. Ama arkadaşlar Gaziantep'e gittiğimde inşallah bağlarım ve size de atarım arkadaşlar. Ee, bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum e, bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada bu videoma yirmi like gelirse e, yakında bizim Trabzon'da Trabzon Uzungöl'deki dağ evimizin tanıtımını, oda vlogumuzu falan çekeceğiz. İnşallah yirmi like gelir. Kendinize